Merhaba, site altı eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlerle beraber hazır eklediğimiz site altı şablonlarını inceleyeceğiz. Öncelikle gelişmiş tasarım moduna giriş yapıyoruz. Daha sonra artı butonunu kullanarak sağ üst bölümde bulunan tasarım ayarlarına tıklayalım. Açılan pencereden alt kısım butonuna tıklayalım. Site altı genişliğini iki seçenek halinde görebiliriz. Normal yazan seçeneği işaretlediğimizde sitemizin kılavuz çizgilerine eşitler. Geniş seçeneği ise genişliğin pencere boyutuyla aynı olmasını sağlar. Kullanmak istediğimiz tasarıma göre bu seçeneği değiştirebiliriz. Site altı yüksekliğini arttırmak için mouse'a basılı tutarak yukarıya doğru sürükleyelim. Ya da aynı şekilde mouse'un sol tuşuna basılı tutarak aşağı doğru çekebiliriz. Tasarım ayarlarındaki alt kısım seçeneğinin altında birden fazla site altı tasarımı bulunmaktadır. Bu tasarımlara geçiş yapmak için üzerine tıklayabilirsiniz. Her bir tasarımın yüksekliği farklıdır. O yüzden tasarımlar arasında geçiş yaptığınızda yüksekliğini tekrar ayarlayabilirsiniz. Ayrıca tasarımların içerisinde bulunan link, başlık ve ikonların renklerini, boyutlarını değiştirebilirsiniz. Buradaki hazır tasarımların dışında kendi tasarımınızı yapmak isterseniz istediğiniz gibi tasarla seçeneğini kullanabilirsiniz. Sıfırdan örnek bir site altı tasarlayalım. Bunun için kullanmak istediğimiz logo, link, sosyal medya ikonlarını artı butonunu kullanarak ekleyelim. Artı butonuna tıkladıktan sonra sürükle bırak araçlarını kullanmak için tasarım araçları bölümünü seçelim. İstediğimiz tasarım araçlarını sitemize ekledikten sonra katmanlar butonuna tıklayalım. Eklediğimiz tasarım araçlarını site altında kullanabilmek için katmanlar penceresinden alt bölümün altına sürükleyelim. Bu işlemleri yaptıktan sonra eklediğimiz tasarım araçlarını sürükleyerek dilediğimiz tasarımı yapabiliriz.
Site altı tasarımlarını ihtiyaçlarımıza göre kolayca düzenleyebiliriz.